Arkadaşlar bugün orman kütüphanesine geldik. Burada bizi bir adamla karşılıyor. Burada bir sürü şeyler var. Evler böyle bir sürü. Kütüphaneye geldik işte. Burada küçük kitaplarımız var. Bu kitapları istersek okuyabiliyoruz. Ama tabii kilitli, açamıyoruz.
Aslında alabilirsiniz şu an.
Çocuk kitapları.
Aslında Elif alabilirsin.
Burada bir sürü evimiz var arkadaşlar.
Ama açılmıyor.
Hani anlat anlat bitmez. Şuradaki ev çok tatlıymış. Gelin bu evimize bakalım. İçine bakmak isterseniz şöyle tam bir şey görünmüyor. Şimdi sizinle arkadaşlar gelin şuradaki eve gidelim. Burada tatlı bir ev var. Aa, bu ev ama kilitliymiş.
Ama buradan
Hadi gelin arkadaşlar, biz macera dolu birileriyiz. Şöyle. İşte evimiz. Burada sarmaşıklardan yapılmış bir ev. Pencerenin içeriğini gösterelim. İçerisi böyle. Ve manzarası çok güzel. Evet arkadaşlar, bütün evler böyle. Ay. Arkadaşlar atladık ve evimizin son hali budur. Ve burada benim yeni hali arkadaşım var. Burada kardeşim Zeynep'i zaten tanıyorsunuz. Bir de Furkan diye daha yeni doğan küçük bir kardeşimiz var. Gelin. Yüksekten de size tamamen göstermek istiyorum. Hadi koşalım biraz. Tabii gidiyorlar. Şurada böyle bir ev var. Şimdi oraya gideceğim. Tabii sesim biraz anlaşılmıyor çünkü yani kütüphanede olduğumuz için bazı ablalar ders çalışıyor. Evet, çıkıyoruz. İnşallah telefon düşmez. Evet. Günher de benim önümden çıkıyor böyle. Evet, geldik arkadaşlar. Evet, çok güzelmiş. Şimdi şöyle gösterelim size. Böyle kocaman güzel şeyler var. Her şeyi sizinle paylaşacağım. Bir sürü müzemiz var. İşte geliyorlar. Merhaba. Orada da Furkan var. Şöyle. Biz de burada şimdi geziyoruz. Hadi inelim. Artık. İnşallah telefon düşmez. Evet. Yine hal gidiyor. Yine hal gel. Kız. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Furkan'ı size tanıtmak istiyorum.
Şuraya gidelim. Şura.
Bu tarafı da biraz gezelim. Şurada tatlı bir ev var.
Bak şuraya gidelim.
Aa, arkadaşlar şurada bir koltuk var. Hemen oraya oturup sizi gösteriyoruz. Yine oturacaksın. Ben seni göstereceğim. Hadi geç otur.
Tamam Zeynep, otur bak sizi çekeceğim. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir koltuk var yabani. Ama üçlü bir koltuk. Burada bir gözü var benim için. Burada yine Hal oturuyor. Burada da Zeynep oturuyor. Zeynep çok terledik. Dilim ayağıma tutuldu. <laughs> Böyle bir ev var kocaman, şöyle kocaman bir ev. İçerisine bakalım hemen. Wow! İçerisi gerçek eve benziyor arkadaşlar. Hemen içerisini bu tarafı gösteriyoruz. Evet, bu tarafta da şöyle bir ev var. Evin eşyalarını koymuşlardır kız. Çeksene be. Arkadaşlarımıza daha yakın göstereyim. Şurada bir vazo var. <laughs> Böyle çok güzel bir ev. Burada biraz kütüphane şeyi. Burada bir kapısı var. Açılıyor mu diye bakalım hemen. Biz gizli şeyler yapmayı çok seviyoruz. Açılmıyor. No. Açılsın. Baba içerisi çok güzel. Burada da size tanıtmış oldum. Furkan. Merhaba. El salla hadi.
Bay bay.
Bay bay.
Devam et.
Hadi bay bay arkadaşlar.